Videoya geçmeden önce arkadaşlar size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar artık içerik konusunda yavaş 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 bir kıtlık yaşıyorum. Neden arkadaşlar? Arkadaşlar çünkü korku videolarımız anca destek görmeye başladı ve Instagram videolarımız hiçbir şekilde destek görmedi. Ve Mucize ile Karakedi videolarımıza desteklerinizden dolayı teşekkür ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar sizden tek bir şey istiyorum. Madem Instagram serimiz ve Instagram videolarımız inadına destek görmüyor, bari korku videolarıma ve dizi ve filmlerle alakalı yaptığım videolara bari destek verirsiniz arkadaşlar. Çok sevinirim. Böyle ufak bir duyuru yapmak istedim. Hazırsanız o zaman videoya geçmek istiyorum. Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mucize ile Kara Kedi'den sonra Gumball ile alakalı içerikler üretmeye karar verdim. Evet. Gumball konuşamadım. Gumball'la alakalı sadece bir tane içerik üretmiştim ve o da bir tane short videosuydu. O short videosunun konusu ise en tehlikeli oyun ve bölümdü. O da doğruluk mu ve cesaretti. Doğruluk mu cesaret mi oyunuydu. Bugün sizlere Gumball'daki palyaçonun Gumball'da popüler olmuş ve Gumball'da gizemi hala çözülememiş bir palyaçodan bahsedeceğim. Evet, konuşma özürlüsü olduysam çok özür dilerim arkadaşlar, samimi olmak gerekirse. Şimdi arkadaşlar, bu fotoğrafta palyaçoyu nereden görüyorsunuz? Ve lütfen <coughs> YouTube bana hiçbir şekilde telif atmasın bu görselde kullandığım için. Her neyse. Şimdi bu görselde palyaçoyu nerede görüyorsunuz? Gerçi bu çok net bir soru. Ama yine de sorayım dedim. Nerede görüyorsunuz? Evet, pencerenin arkasında gizemli bir palyaço var ve bu palyaço Gumball'daki en gizemli karakter. Bildiğiniz en gizemli karakter. Şimdi isterseniz pencereye doğru zoomlayalım ve palyaçoyu daha da net görelim. Evet, gördüğünüz gibi palyaço bu şekilde mutsuz bir ifade veriyor. Yani yüzü mutsuz. Pennywise'i bilirsiniz. Pennywise'in en azından yüzü gülüyordu. Bunun yüzü gülmüyor. Yani bu palyaço çok değişik bir palyaço. Ve arkadaşlar böyle konuşma özürlüsü olduysam sizlerden çok özür diliyorum. İçerik kısıtlaması yaşıyorum arkadaşlar ve aklıma böyle doğal bir içerik geldi. Gumball'daki palyaço inceleme içeriği. Palyaço gördüğünüz gibi pencerenin arkasından Gumball'ı izliyor. Bu hangi bölümdü unuttum. Hatta unuttum demeyi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi palyaço pencerenin arkasından Gumball'ı izliyor. Gumball'ın yaptığı hareketleri izliyor. <coughs> Diyalogları izliyor. <coughs> Ve arkadaşlar öksürürsem çok özür dilerim. Öksürüğüm daha geçmedim. Her neyse.
Peki bu sahnede palyaçoyu nerede görüyorsunuz? Biraz sahneye dikkatli bakın. Belki bu sahnede bulmanız bir tık daha zor olabilir ama bu sahnede de bulmanız basit gibi. Hayda, altta antivirüs programının uyarısı çıktı arkadaşlar. Umarım o uyarı sizde gözükmemiştir. Her neyse arkadaşlar, gözüktüyse de özür dilerim. Şimdi bu görselle palyaçoyu nerede görüyorsunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, süreniz doldu. Ben size göstereyim. Arkadaşlar palyaço gördüğünüz gibi tablonun içinde. Bakın palyaço gördüğünüz gibi, masum gözüküyor mu bilmiyorum ama palyaço gördüğünüz gibi arkadaki tabloda küçük bir şekilde saklanmış ve bu sahneye yerleştirilmiş. Gerçekten hani yapımcılar Gumball'a bu palyaçoyu ekleyerek ne şey düşünüyordu? Galiba bir tane çizgi film gizemi yaratmak istediler. Artık orasını bilmiyorum. İsterseniz gelin hep birlikte başka palyaçonun gözüktüğü başka sahneleri de bakalım arkadaşlar isterseniz. Evet arkadaşlar, bu zoomlaştırılmış görselde ise Gumball'ın Cadılar Bayramı bölümüne ait diye hatırlıyorum. Ve evet, büyük ihtimalle öyle. Gumball'ın Cadılar Bayramı bölümünde sahnenin birinin arka planında palyaço gördüğünüz gibi çitlerin arkasından Gumball ve ailesini izliyor ya da başka birisini izliyor. Tam bu sahneyi hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama ben büyük ihtimal Gumball'ları izliyor diye hatırlıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi palyaço onları izliyor ve bu sefer gözleri parlıyor. Önceki sahnelerden en azından gözleri parlamıyordu. Şimdi gözleri de parlamaya başladı. Oyunda gizemli oldu gerçekten bu palyaço. Yani diyecek bir söz bulamıyorum arkadaşlar. İsterseniz daha da derin inmeye çalışayım arkadaşlar bu palyaço konusunda. Evet arkadaşlar, bu sahnede Neşe bölümünden arkadaşlar. Neşe bölümünde biliyorsunuz ki Gumball ve Darwin'e bulaşıcı bir virüs bulaşmıştı ve bu virüs onların neşeli olmasını sağlıyordu ve bu virüs kontrolden çıktı ve bütün okula yayıldı arkadaşlar ve bütün okuldaki herkes o neşe virüsünün kurbanı oldu ve palyaço bu neşe virüsü kurbanı sırasında ve Bayan Simian bu virüsten kaçmaya çalıştığı esnada palyaço yine bir yere saklanmış ve onları izliyor arkadaşlar. Yani bu palyaço ölümsüz. Böyle bir virüste bile saklanabiliyor. Cadılar Bayramı'nda saklanabiliyor. Gumball'ın penceresinin arkasında belirebiliyor. Gerçekten arkadaşlar yani bu palyaçoyu cesaretinden dolayı tebrik ediyoruz. Yani gerçekten ne diyebiliriz arkadaşlar bu palyaçoya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da Reddit'ten alınmış bir görsel ve ben yanlışlıkla Reddit'e girdim arkadaşlar. Neyse, böyle göstereyim artık arkadaşlar. Hiçbir hesabım yok ama neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi palyaço buranın arkasına saklanmış ve <coughs> Yine bir kaosu izliyor arkadaşlar. Yani gerçekten bu palyaço her şeyi izliyor ve ölümsüz. Her neyse arkadaşlar. Palyaço ile ilgili bulduğum bir görsel daha var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da arkadaşlar Gumball'ın Neşe bölümünden olan bir sahne ve arkadaşlar bunda palyaço arka planda mıydı? Ha evet arkadaşlar, evet bunda palyaço arka plandaymış. Bir an yanlış bir görsel gösterdim sandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi palyaçoyu göremediyseniz diye şöyle göstereyim arkadaşlar. Galiba tam bak şu mouse'umda gösterdim, tam bak şu kısım görüyor musunuz bilmiyorum ama palyaço gördüğünüz gibi bir tane duvarın arkasına saklanmış. Bakın tam böyle Darwin'in yanından geçtiği duvar. Tam böyle Darwin'in yanından geçtiği o şey dikdörtgen duvarın tam arkasına saklanmış arkadaşlar. Görüyorsanız tabii arkadaşlar, bakın görüyorsanız. Yine arkadaşlar buradan kabusu izliyor. Masumu da görüyor. Masumu da görüyorsanız tabii. Yine buradan bir kaosu izliyor. Konuşamadım. Yani bu palyaço gerçekten çok değişik ve ölümsüz. Arkadaşlar yine bize Reddit'e attı. Yine gizemlerin olduğu klasik platforma attı. Her neyse arkadaşlar bakın. Bu da bir tane bölümden bir görsel. Aa galiba bu da Neşe bölümünden. Galiba bu da Neşe bölümünden arkadaşlar. Bu palyaço hep Neşe bölümünü seçmiş arkadaşlar anlaşılan. Neşe bölümünü seçmiş. Durmadan olay karışık diye, etrafta kaos var diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neydi ya? Ha bakın Terry Neşe virüsüne yakalanmış galiba. Kollarından belli zombi gibi yürüyor. Azıcık belli ama. Palyaço da onun arkasında belirmiş. Yani arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum ve arkadaşlar gerçekten bu palyaço ile ilgili <coughs> bir fandom sayfası varsa okumak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten Türkçe çevirip. Evet arkadaşlar bir Wikipedia sayfası buldum ve diyor ki Palyaço Gumball muhteşem dünyasında küçük bir karakterdir. İlk kez ertelenenlerde görüldü. Ha, bu bir bölüm adı mı? Oo. Ha, galiba o şey pencere arkasındaki bölüm ertelenenler bölümü, anladım. Bak gizem çözülüyor yavaş yavaş. Dış görünüş diyor. Ayrıca soluk gözlü, siyah gözlü, kırmızı dudaklı. Bu da palyaçonun özelliklerini anlatıyor. Görünmez elleri olan, her ne kadar beyaz. Ayrıca minik bir şapka takıyor. Mavi bulunarsa kareli sarı yeşil gömlek ve kırmızı papyon takıyor. Palyaço soluk gözü. Bakın burada görünüşü yazıyor. <coughs> Bölüm görünümleri ertelenenlerde görülmüş. Televizyonda Jessica Dexter balonu hayvanlara dönüştürüyor. Ne alaka oğlum ya? 4. sezonda The Completion bölümünde görülmüş. 5. sezonda seçenekler ve haber bölümünde görülmüş. Bakın burada nasıl görüldüğü de yazıyor. 6. sezonda The Goals bölümünde görülmüş. <coughs> Burada da kalp bölümünde görülmüş.
Gumball günlükleri, Elmore'un laneti. Oo. Bakın tek tek burada da görselleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bak bak. Bak burada gördüğünüz gibi bütün görseller var palyaçoyla alakalı. Detaylı. Bakın bayağı detaylı. Palyaçoyu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bakın Pennywise'deki sahneden esinlenmeler mi dersiniz? Bakın bizim gösterdiğimiz görseller de var. Bakın bu Richard görseline denk gelmiştim ama nerede olduğunu çözemedim palyaçonun. Ha bu da kapının arkasında diye biliyorum arkadaşlar ben ama birazcık detaylı bir gizem arkadaşlar. Bakın o adam direkt kapıya gitmiş. Ne bu böyle? Bak bak palyaço kapının arkasında bakın. <coughs> Söylediğim olay bu. Bak Neşe bölümünden. Bak arabanın içinde. Bak bak. Oo. Ha bu Tobias'la Banana Joe'nun konuşma sahnesindenmiş bu şey. Bu çitin arkası. Ben Gumball'ların sahnesinden sanıyorum. Bak. Direkt tekte gizemi çözdük arkadaşlar ya. Oha. Palyaçonun gizemi çözüldü arkadaşlar. Hangi bölümlerde görüldü vesaire ama kim oldu belli değil. Arkadaşlar bence yapımcılar şu mantıkla eklediler palyaçoyu. Benim teorime göre. Hani biz bir çizgi film yapıyoruz ve o şey çizgi filmimizde bir tane gizem olsun mantığıyla palyaço eklediler arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki Esrarengiz Kasaba'da gizemler var. Sünger Bob'da da gizemler var. Gumball'da da gizemler ekleyelim demişler arkadaşlar ve bu şekilde bu palyaço eklemiş olabilirler arkadaşlar basit bir cevapla. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Gumball'daki palyaçoyu inceledik. Doğuştan bir video fikri olarak ve umarım o görsellerin yüzünden telif yemem ve ben büyük ihtimal yemem diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir şekilde bir tane video açmadım, bir şey telifli bir müzik açmadım Gumball'a ait. Hiçbir şey yapmadım, sadece fotoğraf gösterdim. Telif yemem diye düşünüyorum. Her neyse, kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Google'a Gumball Clown, yani palyaçonun İngilizcesi Gumball Clown yazarsınız arkadaşlar. Siz de o görsellere ulaşabilirsiniz ve o baktığım fandom sayfasının linkini de ben açıklamaya bırakacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O fandom sayfasını siz dikkatli incelersiniz. Allah'a emanet olun. Bye bye.